Herkese merhaba, ben Doktor Giray Genç. Bugün en çok yaptığımız işlemlerden biri olan dudak dolguları ile ilgili birkaç uygulama göstereceğim size. Gelin birlikte bakalım. Üstteki şekilde hastaların dudak dolgusu hakkındaki düşüncelerini görürken alttaki şekilde aslında bizim dolguyu nasıl yaptığımızı görmekteyiz. Hastalar dudağın her noktasına dolgu yapıldığını düşünürken oysa biz dolguyu belli noktalara ve ihtiyacı olan şekilde yaparak dudağı şekillendiriyoruz. Günümüzde en sık kullanılan, en popüler olan tekniklerden bir tanesi Rus dudağı tekniği dediğimiz teknik. Şematik olarak ekranın üst kısmında görebilirsiniz. Rus tekniğinde dudağa çoklu girişler yapılarak her girişte küçük miktarlarda dolgu enjeksiyonu ile dudak şekillendirilmekte. Alt kısmında da geçmişten beri yine sıkça kullandığımız çizgisel ya da lineer dediğimiz tekniğin uygulama şeklini görebilirsiniz. Genel olarak dudak dolgusu uygulamalarımız bu şekildeydi. Yorumlarınız ve sorularınız için bize yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.